Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden 14 Ekim saat 11.35. Bugün neler yaptığımı biraz yorumlayayım. Bu arada kanalımız 30 aboneye geçmiş. <laughs> Yani şaşırdım doğrusu. Eğer bir kişilere hani biraz faydamız dokunuyorsa ne mutlu. O zaman bugün yaptıklarımıza başlayalım. Bugün yaklaşık bir 4,5 saatlik çalışmamız oldu. Hocam bugün şöyle geometrimizi çözdük. Nerede? Ha, şuradan şöyle şekil. Buradan bu şekil ilerliyorum. Dediğim gibi geometride yardımcı elemanları atladım. Çünkü ne bileyim sevmedim. Üçgende alan sarıyor bu arada. Hani en çok üçgende alan sevmeyi, çözmeyi, yani üçgende alan çözmeyi sevdim, öyle diyeyim. Üçgende alanı da bitireceğiz işte. Burada dörtgenler yamuk falan geçeceğiz. Yani üçgenler buradan temizleyeceğiz abi. Allah'ın izniyle. Buradan Kenan Hoca'dan sorulara baktık işte. Ondan sonra bu endokrin sistem başladım. Yani abi şöyle diyeyim. Bu sinir sistemi güzeldi falan da hani omuriliğe falan da bir şeyler demedik. Hani beyin falan. Şu sinapslar, impuls gayet güzeldi ama bu beyinlere de hani eyvallah dedik ama bu ne bileyim endokrin biraz garip yani abi, LTH, ADH falan. Onları da bilmiyorum, okuduk. Oku işte biraz tekrar yaptım. Sonra biyolojide çapın. Bunu kuzenimden çökmüştüm. Belki önceki videoda demişimdir. Soru çözümünü yaptım işte, sinir sistemini bitirdim buradan. Açıkçası zor abi. Hani gerçekten çap zor bir yayın. Buna işte endokrin sisteme başlayacağız. Endokrin sistemi belki bitirip direkt full oradan çözerim ya da bilmiyorum, hani konuyu ilerletince oradan çözerim. Sistemini buradan bitirdik Allah'ın izniyle. Sonra bugün AYT Matematik'te şöyle göstereyim. Şöyle diyeyim hocam. Normalde bu trigonometri 1'i bitirdim. Ama şu bazı işaretlediğim sorular çok hoşuma gitti. Hani hocadan çözümleri dinledim ama ben de kendim çözeceğim. Bir de hocaya göstereceğim. Yani Eyüp Hoca çok güzel çözmüş de hani bir de farklı bir bakış açısı kazandırır belki diye. Ondan sonra trigonometri 2'ye başladım. Açı değiştirmeye başladım işte. Bu soruları önce kendim denedim. Sonra Eyüp Hoca'dan dinledim falan işte. Falan fişman. 5'e kadar böyle geldim hocam. Yaklaşık böyle ne kadar sürdüğünü hatırlamıyorum işte. Ondan sonra dedim ki hocam işte ben buraları bir kendim çözerim. Ondan sonra Eyüp Bey'den toplu dinlerim diye. Buraları bugün çözmedim işte. Bugün 5'e kadar geldim. Konuyu dinledim işte. Öyle.
Onun haricinde ya normalde bugün fizik bakmayacaktım ama hani kimya biyoloji bitiririm diye düşündüm ama ne bileyim işte canım sıkıldı herhalde, bilmiyorum. Yani çok bir şey yapmadım böyle. Yani 4 soru çözmüşüm yani çok. Yani bilmiyorum ne alakaysa işte. Newton hareket yasaları bu konu biraz zorlayacak ama yapacak bir şey yok. Yarın herhalde biyolojiyi konu değil de hani böyle 10-15 dakikalık okumalar şeklinde şey yaparım. Yarın fizikle kimya çalışırız. İşte endokrin sistemi biraz buradan baktım. Çap çözmeden önce Apotem'den biraz baktım. Ama Apotem'in şu sorularını ayrıca özel çözeceğim. Ne zaman bilmiyorum tam olarak ama belki 12'de çözerim. Sonra AYT kimyada konu dinledim hocam. Şöyle periyodik özellikleri bitirdim hocam. İki video. Sonra elementleri tanıyalıma geçmiş de ben izlemeyeceğim şimdi. Şöyle hocam soru bankasından. Bunu da kuzenimden cukkalamıştım. Hocam bugün kıvırmışız. Şöyle iki test çözmüşüz. Açıkçası güzeldi. Soru çözümleri de yapamadıklarımı Görkem Hoca'dan şey yaptım. Bu soru mesela güzeldi. Birkaç tane güzel kaliteli sorular var. Bir de hocam şöyle çantam burada olması. Ha bir de şöyle bir PES yayınları var. Bu kitabın da şöyle bir güzelliği var. Mesela hani normalde paragraflar konu konu olur ya, bu şeyde ya bilmiyorum hani böyle toplu vermiş. Bize de Türkçe Hoca saldırdı. Yani ben de hocanın vardır bir bildiği diyorum. Öyle çok yani aşırı bir zor bir yayın değil. Ben yani beni takip edenler bilir ki ben Türkçeyi yapamıyorum hani adam akıllı ama hani bunu çözüyorum. Öyle işte. Bir de bugün paragraf çözdük. Şöyle işte 15-20 tane. Bugünü bu şekilde kapattık hocam. Bugün eksi olarak yaptığım, yani keşke yapsaydım dediğim bir şey var. Problemleri bugün çözemedim. Yani çözsem çok güzel olurdu ama bilmiyorum, rutin olarak bugün çözemedim işte. Onun haricinde benim bir günüm bugün böyle geçti. Yani fena değildi bence. Elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Saatte 11.40 olmuş. Bayağı geç olmuş. Videoyu atarım yatarım. Herhalde sabah sabaha kadar yüklenir. Umarım sizin çalışmalarınız iyidir. Yeni gelen kanala yeni gelen, yeni abone olan herkese hoş geldin diyorum. Bu serüvende birlikte <laughs> gideceğiz inşallah. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.